Merhaba öğretmenim, ben Şermin Yaşar'ın yazmış olduğu Cingo adlı kitabını okudum. Öğretmenim şimdi bunun özetini anlatacağım. Şimdi bir aile var, Gocukoğlu ailesi diye. Onun içinde Can diye bir erkek çocuk var. Taner diye bir baba var. Binnur diye bir de anne var. Daha sonra öğretmenim bu ailede bir kardeş yok. Ama Can da bir tane kardeş olmasını çok istiyor. Kardeş olmasını. Ama olmadığı için de bir evcil hayvan istiyor. Bunun için ailesini ikna etmeye çalışıyor. Birkaç zaman geçtikten sonra ailesi ikna oluyor. Ve bir köpek alıyorlar. Adını da Cingo koyuyorlar. Tabii ailesine de bu sefer lakap geçiyor. Tango, Django ve Bingo diye. Daha sonra öğretmenim böyle olduktan sonra Cingo'nun ilk zamanları, ilk geldiğinde ailesine alışması biraz uzun sürüyor. Tuvalet eğitimleri biraz zorlandırıyor aileyi. Biraz zorlanabiliyorlar. Daha sonra birkaç zaman geçtikten sonra Cingo bunlara yavaş yavaş alışmaya başlıyor. Ama bu sefer daha fazla çılgınlaşıyor. Enerjisi daha fazla artıyor. Yeni şeyler daha fazla keşfetmek istiyor. Ailesi de maalesef artık Cingo ile başa çıkamadığı için onu bir köpek okuluna yazdırıyorlar. Orada öğretmenleri Cingo'ya eğitim veriyor. Daha sonra 2 ayda olduktan sonra Cingo artık çok sıkılıyor ve okuldan kaçmaya karar veriyor. Tam kaçarkense ailesi onu gelip alacak, kapıda karşılaşıyorlar ailesiyle. Karşılaştıktan sonra ailesi onu alıp eve götürüyor. Birkaç hafta sonra artık Cingo babasının iş yerine gitmeye başlıyor. Babasının iş yerinde bir sürü arkadaş ediniyor, iş arkadaşları. Daha sonra babaları bir gün iş yemeğine gitmeye karar veriyorlar. İş yemeğinde ise Cingo'yu ofise bırakıyorlar. Ofiste kaldıktan sonra Cingo bir gün babaları zaten gidecekleri seyahat kısa olacağı için alarm sistemini kurmuyorlar, hırsız girerse bir şey olmaz diye. Ama Cingo orada kaldıktan sonra bahçede oturmuş oluyor. Daha sonra odadan bir tıkırtı gelince içeri girip hırsızı yakalıyor. Hırsızı yakaladıktan sonra havlıyor ve babaları hemen içeri geliyor. Cingo'yu tebrik ettikten sonra ona o ofisin güvenliğini yapıyorlar. Daha sonra birkaç hafta geçiyor ve Cingo bir köpeğe aşık oluyor. Aşık olduktan sonra da babası onun köpeğin ailesiyle konuşuyor ve onları her hafta buluşturuyorlar. Buluşturduktan sonra maalesef Cingo'nun aşık olduğu köpek oradan ayrılmak zorunda kalıyor. Sahipleri taşınıyor. Bu şekilde o köpek de gitmek zorunda kalıyor. Cingo bu duruma çok üzülüyor ve daha sonra birkaç hafta sonra ailesi de memleketlerine dönüyorlar. Köye gidiyorlar. Köye gittikten sonra Cingo orada o kişiyi unutmaya çalışıyor. Birkaç zaman geçiyor falan. Daha sonra tatilden dönüyorlar. Dönerkense ailesi, annesi Bingo köpeğin çok kötü koktuğunu falan söylemeye başlıyor.
Böyle kendini iyi hissetmiyor. Arabada yolculuk boyunca hep kustuğunu söylüyor. İyi değil yani. Daha sonra giderken de işte ben dönüşte hastaneye uğrayacağım, haberiniz olsun falan diyor. Sonra gidiyorlar. Annesi hastaneye gidiyor. Gelmesi biraz geç sürüyor ama geldikten sonra da ailesine kardeşleri olacağını söylüyor. Kardeşleri olacağını duyunca Django çok seviniyor. Tango da öyle. Ama Cingo bu durumda biraz kendini dışlanmış hissediyor. Ve daha sonra telefon konuşmalarını ve bazı eleştirileri duyup, bebeğe karşı eleştirileri duyup evi terk etmeyi düşünüyor. Ve terk ediyor.